Fanları çalışıyorlardı. Demet Akalın'ın fanları. Twitter'dan, Instagram'dan baskı yapın benim güzel dostuma, Demet Akalın'a, kraliçeye.
O kadar yakınsınız gerçekten Demet Hanım'la.
E herhalde kuzum ya, canım ciğerim.
<laughs> Siz bana neden baştan bunu söylemediniz? Ben buradan neler söyler şey yapardım yani Esra Hanım.
Nereden bilsin yani?
Benim çok daha yakın sanatçı dostlarım daha var. Onları da söyleyeyim.
<laughs>
Demet ayrıdır. Demet ben hamileyken programa sürpriz yapmış. Ve güzel dostu olan, her zaman yanımda olan biridir.
Ve benim telefonuma ayrıca hep yorumlarını atar Demet Hanım kızıyla ilgili.
Biz de onu ayrı severiz yani orkestrayla beraber. Hadi söyle Demet.
Ve bana telefonuma yorumlarını atar Demet Hanım kızıyla hep devamlı benim telefonuma.
Evet, çok korur o beni Instagram'da.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Demet Akalın, bu şarkı sana. Buyurun.
Bu kliple inşallah hani Türkiye Müzik Ödülü yarışmasında bu kliple inşallah bu sene birinci o olur.
Bu klip hangi şarkı söyleyeceksin?
Çalkala klibini Demet Akalın'ın.
Çalkala, ay en hitlerimden biri.
Evet, soğan çok tutuldu.
Buyurun.
İzmir'de herkes o şarkıyı söylüyor.
Buyurun.
Müziğe başlayalım.
Müziğe başlayın.
<laughs> Tamam, ben başlayayım, siz başlayın. <laughs> Eller havaya, bir sağa bir sola, çalkala çalkala, bir sağa bir sola. Cadı kazanı fırlat, her şeyi bir bir yap. Asabi hallere gerek yok. Aa, gece yine canım canım uçuyor, herkes heyecanlı, acele etmiyor kimse, çıkmak yok, kapı kapalı. Bir o yana bir bu yana yürü, hadi göster bana o eşsiz dansını. İnadına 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 bitmez yükselttim bak nabzımı. Bir ileri iki geri yürü, hadi göster bana o eşsiz dansını. Sularıma sularıma koy gibi düştün, yükselttim bak nabzımı. Çalkala çalkala, çalkala çalkala.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim Esra Hanım.
Çok mersi.
Sağ olun.
Türk pop müziğinin kraliçesi Demet Akalın'a bu şarkı ve inşallah Songül'le bir araya gelir. Haberi de heyecanla bekliyoruz.